Arkadaşlar, Duolingo nasıl indirilir? Google Play'nin olduğunu biliyorum. Zaten buradan ya da App Store'dan da olabilir. Duolingo yazıyoruz. Duolingo. Çıktı zaten önünüzde. Burada sizde yüklü değilse yüklü yazacak. Yüklü ise güncel yazacaktır. Bunu böyle yüklüyoruz. Ama bundan çek.
Çek elini oradan. Çek. Bu Duolingo değil bu.
Bu bence çok nazik bir şeydi. Yani bu uygulamayı, bunu indirin. Bu zaten güzel kapak fotoğrafına sahip. Baya güzel bir şey. İngilizceyi seçiyorum ben buradan. Şey yapmak için. Siz de indirebilirsiniz. Böyle resmi var. Hoşça kalın. Bay bay.